Tüm sanat ve müziğin temelini oluşturacak kadar kusursuz tek sayıyı hayal edin. Fizik ve matematik düzenlemelerinde kullanılabilecek kadar önemli bir rakam. Öylesine önemli ki doğa, dünya ve evrenin derin egolarının bükülüp de amaca yönelik şifresini kendisinde bulunduracak kadar ve sonsuz numaralar içinde bir tek o kusursuz. Bu rakam yuvarlak olarak bir nokta altı yüz on sekiz sayısıdır. Bu orantı altın oran gibi de isimlendiriliyor. Dünyanın en önemli sayısı. Evrenin anahtar kodu ve ilahi sayı gibi de adlandırılan, izleyenleri kendisine hayran bırakan bu rakama çok sayıda adlar verilmiş. Tanrı'nın dili, kozmik zekanın şifresi, mükemmellik sayısı, altın bölgü, ilahi ölçü ve sekizin beşe oranı. Dereceyle ise yüz otuz yedi nokta beş derece. Ona bazen Fibonacci sayısı da deniyor. Denizdeki bir dalga, bir yapıdaki atomların şekli, sefil bir molekülün biçimi ve bin yıllık dev bir ağaç. Makrodan mikroya doğadaki her şey bu sarmal tasarımlı şekli izler. Aynı nedenden dolayı kozmik sır gibi ilahi sayı olarak tanınmaktadır Fi. Da Vinci şifresi gibi de isimlendirilen bu kozmik zeka şifresi olmazsa olmazların olmazsa olmazıdır. Peki bir nokta altı yüz on sekiz evren için neden bu kadar önemli? Doğa tarafından uygulanan evrensel bir yasa mı veya model mi, yoksa başka mı bilinmezleri var? Seri şekilde herhangisi iki rakamdan birini düşünün. Birinci ve ikinci eklenerek üçüncü, ikinci ve üçüncü eklenerek dördüncü sayıyı oluştursun. Üstelik ardışık yirmi rakam yazdığınızda sonuncunun kendisinden ikinciye, yani sağdakine oranı yaklaşık bir nokta altı yüz on sekiz olsun. Yani bu sayılar dizilişindeki her bir rakamı kendisinden soldakine böldükte belli bir düzenleme ile bir nokta altı yüz on sekiz sayısı elde edilir. Fibonacci sayıları diye bu büyülü rakamlar on üçüncü sıradaki sayıdan itibaren sabitleniyor. Sayının şaşırtıcı bir yanı da bir nokta altı yüz on sekizin kendi aksi olan sıfır nokta altı yüz on sekizin bir artığına, karesinin ise bir eksiğine eşit olması. Evrende eşi benzeri olmayan bir özelliğe sahip tek rakamdı bir nokta altı yüz on sekiz.
Rakamın yaranış hikayesi bin iki yüz iki yılında İtalya'nın Pisa şehrinde başlamış. on üçüncü asırda yaşayan ve o zamanlar Leonardo gibi tanınan Fibonacci, tavşanların çoğalmasını çözerken sayı dizi sıralamasını keşfediyor. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş ve diğerleri. Bu dizilişteki rakamlar Fibonacci'nin ismiyle adlandırılıyor. Matematiksel anlamda altın oran kusursuzluğu ifade ediyor. Pi gibi tanımış olduğumuz üç nokta on dört gibi rasyonel bir rakam. Fiilen pi ile aynıdır ve sonsuzdur. Bu rakama ilişkin henüz milattan önce Öklit, Elementler isimli kuramında da bahsetmiş. Leonardo da Vinci'nin günlüklerini yazmış olduğu insan ve doğayı birbiriyle bütünleştirme, bir dönüş noktası gibi kabul edilen ve insan bedenindeki oransal bölgeleri gösteren Vitruvius adamı çalışması altın oranın öneminden bahsediyor. Besteci şarkıcılar Debussy, Bach, Mozart, Chopin, Beethoven gibi dünya dehaları kendi başyapıtlarını bu ilahi sayıya ayarlayarak oluşturmuşlar. Bu rakamın kullanıldığı tüm eserler dünyanın son beş bin yıllık tarih takviminin en iyi başyapıtları olarak gezegende büyük yankı uyandırdı. Araştırmaya göre bir insan bedeni ve yüzü bu orana ne kadar yakınsa bir o kadar da çekici ve güzel olur. iki bin bir yılında John Cleese İnsan Yüzü isimli dörtlü bölümlü araştırmasında bu ilahi oranın tüm insan bedenine ve yüzüne uygulanabileceğini keşfetti. Estetikte mükemmelliği temsil eden altın oranın Jessica Alba, Megan Fox, Rihanna, Adriana Lima, Angelina Jolie, Nicole Kidman, Christina Milian, Charlize Theron gibi dünya ünlülerinin sıfatlarında uygulandığını görebilirsinizdir. Sanat ve müzikten başka yaşayan organizmalarda bile gözüken bu ilgi çekici intellekt kodu pek çok kişilerce yaratıcının varlığının delili olarak görülüyor. Çünkü bir nokta altı yüz on sekiz evren ve yaşamı anlama yönünde bizlere yeni kapılar açmaya devam ediyor. Arkadaşlar, konuyu sizin için yaparken aklımdan böylesine bir soru geçti. Bu şifre sonsuzluğu saymanın bir anahtarı veya bedenden uçarak farklı boyutlara ve paralel dünyalara yolculuk yapmaya açılan bir kapı olabilir mi? Güneş sistemindeki gezegenlerin yörüngelerinin eksiltili yapısını keşfeden Kepler, kozmik derinlikleri anlamak için ilahi ölçüyü kullanmış.
Kusursuzluk sembolü adlandırılan altın oran bir rakamın insanlık, bilim ve sanat tarihinde oynamış olduğu olağanüstü bir rol. Fi, insanlığı ve yaşamı anlama konusunda bizlere yeni kapılar açmaya devam ediyor. Bu bir aydınlanma daveti olabilir mi? Aydınlanma eşittir yaşamın yaratılması.
Arkadaşlar, sizce bu zeka şifresi bize evrenin temelindeki ve muhtemelen büyük tasarımı hakkında gerçekten ne söylüyor? Pek çok kişi insan vücudunun güzelliğini altın orana borçlu olduğunu ifade ediyor. Bu şifrenin yaratıklara anlamlı bir şekilde dahil edilmesi bilinçli ve bilinçaltı seçimin bir sonucu değil mi sizce? Tanrısal bir sayı. Mükemmelliği bulmaya çalışanların aradığı bir şeyi konuşuyoruz arkadaşlar.
Tüm mükemmel sistemler ve süreçler onun kendisinde. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Roger Penrose o zamana kadar imkansız olduğu sanılan yüzeylerin beşli bakışımlı işe katlanmasını altın oran sayesinde bulmuştur. Rönesans dönemi sanatçıları kendi resim tablolarında ve heykellerinde denge ve güzelliği elde etmek niyetiyle sıklıkla fi'yi kullanmışlar. Evren sayılardan ibarettir diyen Pisagor'dan Plato'ya kadar en değerli bilimciler Salvador Dali'den Da Vinci'ye, Luca Pacioli'ye kadar tüm tanınmışlar bu altın oranı kendi eserlerinde kullanmış, hakkında kafa yormuş ve önemini tartışmışlar. Hatta bu konuda Türk yazar Azra Cohen'in Fi Chi Pi isimli romanı bile vardır. Uyanık halde olduğumuzda beynimizdeki beta dalgaları bile bu orana uyuyor. Ralph Elliott, Evrenin Gizemi veya Doğa Yasası isimli kitabında buna ilişkin yeterince bilgiler veriyor. Çoğunluk bilimciler bu gizemli sayıyla bağlı hemfikirler. Altın oran bir biçimden başka bir şey değil. Kalıplaştırma modeli canlıların ve süreçlerin gelişimini sağlar. Bilimsel taraftan başka, İncil'de ve İslam'da da bu rakamlara işaretlerin verilmesi son derece düşündürücü. Tuhaftır ki uzaydaki gezegenler arasındaki mesafe çevrelerinin çapı da bir nokta altı yüz on sekiz sayılarına uyumlu bir şekilde. Satürn'ün yüzeyinde, hatta evrenin kendi biçimine kadar fi sayıları kendisini tekrar tekrar göstermekte. Dünya üzerindeki tüm canlı varlıklar belli bir noktada bu rakama simetri teşkil etmekte. Altın oranın evrendeki sistemin sayılar üzerine oturtulmasının bir ilahi düzene işaret olması fikirlerinin ardı arası kesilmiyor. Varlık alemi ve yaratılmış olan her şey bir rakama karşılık geliyor. Sanki dünyadaki her bir varlık belli bir kod altında dizinlenerek bir yerlerde saklı tutuluyor. Gözüken şu ki atomdan mega galaksiye kadar tüm dünya mükemmel bir sihirli uyum içinde yaratılmış. Tsunamilerden fırtınalı burgaçlara kadar bu ilahi sayıya pek çok yerde rastlanması görünmez bir elin olmasını da düşündürüyor. Belki de daha fazlası. Yanıtı size kalmış arkadaşlar. Peki kendisinde matematiksel ve doğal düzenlilikleri içeren Fibonacci sayılarının birleşimi matematiksel bir sihir olarak düşünülebilir mi? Veya fenomenleri modelleştirerek tanımlamak ve parola taşıyıcı mesajın şifresi olabilir mi? Son bilgiler bu sayının geçmişinin eski Mısır'da milattan üç bin yıl öncesine kadar uzanmış olduğunu göstermekte. Asırlar öncesinde Mısırlılar şimdiki yüksek teknolojik olanakların bulunmadığı bir çağda kuyumcu dakikliğiyle duruşunu şimdi bile koruyan Mısır piramitleri gibi esrarengiz tarihi yapıyı bu ölçünün yardımıyla inşa etmişler. Kısaca ona göz nizamı diyebiliriz.
Tüm bunlar bizim görebildiklerimiz kadardır.
Kim bilir, sonsuza dek mükemmel ve değişmeyen kozmosun kalıcı bir idealitede var olması belki tam da bu nedendendir. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Dünyanın tamamını anlamak için beşten daha mı fazla duyu organımızın olması gerekiyor? Dünyayı tamamen farklı açıdan görebileceğimiz henüz çok şey var. Yeter ki şifrelerde gizlenen gizlimleri çözüp kozmik zekayı anlayabilelim. Ben Arzu Sayadoğlu. Videolarımdan devamlı haberdar olabilmek için abone olarak çıngırak işaretinden bildirimleri açabilirsinizdir. Hoşça kalın.